Aquarius paylaştığı bir tweette CSGO'nun tekrar rekor kırdığını ve CS'yi anlık olarak 1 milyon 200 bin oyuncu oynadığını söylemiş. Bu inanılmaz bir sayı. Bu oyun her ölüyor dediklerinde bir kez daha yükselişe geçiyor. Gözlerim yaşardı. Tutmayın beni. Luis Mira paylaştığı haberde Blast Premier Spring'in geçen seneye göre %42 daha az izlendiğini söylemiş. Bunun CSGO ekosistem için çok endişe verici olduğunu fakat IEM Katowice'in daha iyi bir test olacağını da söylemiş. Bu durumu sağlayan şeylerden biri yeni sistem olabilir. O yüzden Luis Mira'nın da dediği gibi Katowice'in istatistikleri daha belirleyici olacaktır bu duruma. Valve puan durumunu güncelledi. Eternal Fire 45. sırada, Sangal'da 36. sırada. Major kapalı elemelerine davet alabilmek için ilk 16'da yer alınması gerekiyor. Peki Eternal Fire ve Sangal davet alabilecek mi? Gelin hep beraber bakalım. 1. sırada G2, 2 OG, 3 Astralis, 4 SAW, 5 Aurora, 6 Gamer Legion, 7 Forze, 8 Copenhagen Flames, 9 Monte, 10 One Win, 11 Nine, 12 Havu, 13 Apex, 14 Endpoint, 15 Illuminar, 16. sırada ise Falcons var. Sıralamadan geçen Major'da Legends olduğu için RMR gruplarına kalan takımları çıkardığımızda bu 16 takım kapalı elemeye davet alacak gibi duruyor. Bu sıralamaya göre de Sangal ve Eternal Fire Major'a açık elemeden başlayacak. Sangal, Tugux'un ayrıldığı koç koltuğuna Bad News Eagles'ın eski koçu Stickle'ı getirdi. Stickle gördüğüm en genç koçlardan bir tanesi. Sangal'ın genç kadrosuna ilaç gibi geleceğini düşünüyorum. Sangal'dan bahsetmişken son maçlarına göz attığımızda biraz sallantıda gibi görünüyor. Yeni gelen koçla beraber kadro dinamiğini oturtabilirlerse iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Özellikle Soulfly'in harika performansıyla bu sene Sangal'ı Blast'ın Major'ında iyi işler yaptığını görebiliriz. Sangal'dan bahsetmişken hem Sangal'ı hem de Eternal Fire'ın mücadele ettiği IEM Brazil açık elemelerine bir göz atalım. Sangal Sinners'a Overpass'te 22-19 yenildi ve IEM Brazil'e gitme şansını kaybetti. Eternal Fire'da Voivoda'ya Overpass'te 16-14 kaybetti ve IEM Brazil'den elendi. Eternal Fire'ın bu turnuva için şanssızlıklar yaşadığını söylesem yanlış olmaz. İlk elemede Heat'le oynadıkları ilk haritanın 20. roundunda XANTARES'in interneti gitti ve bir türlü de gelmedi. Xantares de Twitter'da bununla ilgili söylemlerde bulundu. Turnuvamın olduğunu belirtmeme rağmen bu saatte interneti kesen TürkNet firması ağır pişmanlıksın. İnanılır gibi değil, hala net yok dedi. Maç durdurulsa da internet gelmediği için XANTARES'in yerine Fabre girdi ve iki haritayı da 16-4 kaybederek turnuvadan elendiler. Xantares turnuva bittikten sonra bir tweet daha attı ve maalesef 2 gün boyunca oynadığımız tüm maçlar çöp oldu. Zamana ve emeğe yazık. Teşekkürler TürkNet dedi. İlk harita kaybedilmeye çok yakın olsa da ikinci ve üçüncü haritayı kazanarak IEM Brezilya'ya gidebilirlerdi. Çok üzücü ve şanssız bir durum olmuş hem EF hem xantares adına. Türk e-spor oyuncularının başına bunlar sık sık geliyor ve hala çözüme ulaştıramadılar şu tarz durumları. Umarım bir daha böyle problemlerle karşılaşmazlar diyelim ve geçelim EF'nin ikinci açık eleme maçlarına. Açık elemelerde BSD, Fluffy, Akret, Lilmix'i yenerek çeyrek finale kadar çıktılar. Çeyrek finalde de Voivoda ile karşı karşıya geldiler. Demin de söylediğim gibi 16-4 yenildiler ve turnuvadan elendiler. Bu maçın analizini yapalım ve kritik roundlara bir göz atalım. İlk round Voivoda takımı risk alıp 4A 1 de Squeaky kapı tarafı tutuyor. EF de B oyunu yapıyor ve short tünel tarafından suya doğru ilerliyorlar. Oksijen short tünelden gelen 3 oyuncu düşürüyor ve EF'nin B oyununa engel olup eli de alıyor. Risk aldılar ve riskleri tuttu burada. Eğer EF B'ye hücum etseydi ya da oksijen kill alamadan düşseydi Voivoda çok ters yakalanacaktı. Voivoda'nın şansı biraz yaver gitmiş gibi. Skor 3-0.
EF için kritik bir round. Alamazlarsa Eko'ya düşecekler. Voivoda Sandbags tarafında suya iki oyuncuyla açılıyor ve XANTARES'i düşürüyor. Xfl0ud da Red Star'ı düşürüyor ve durum 4 vs 4'e geliyor. EF hücum yönünü A'ya çevirmek isterken Harn ekstra oyun yaparak iki kişi düşürüyor ve el de Voivoda'ya gidiyor. Diğer kritik round'a geçiyoruz. Durum 5-0. EF eğer kaybederse hem Eko'ya düşecekler hem de fark iyice açılacak. EF B'ye execute atıyor. XANtares ve Mayer'in killeriyle B'yi temizliyorlar. Voivoda save'e gidiyor. El de EF'ye gelmiş oluyor. Skor 5-2. Hem EF için hem Voivoda için kritik bir round. EF geri dönüşe geçmiş ve ip eline alacak bu round gelirse. Voivoda 3 kişiyle hem midden hem de long'dan çeşme tarafını pushluyor. 4 kişi düşürüyorlar. 2 kişi de Voivoda'dan düşüyor. El Voivoda'ya gelmiş oluyor. Çok fazla FPL oyununa şahit oluyoruz buralarda. Beklenmedik oyun yapmaya çalışıyorlar ve tutuyor da. EF için kritik bir round. Bu eli kaybederlerse Eko'ya düşecekler ve skor iyice açılacak. Calyx long'dan Red Star'ı düşürüyor. Harn da short'ta 2 kişiyi düşürüyor. Voivoda iyi A savunmasıyla eli kazanıyor. Burada birçok kişinin Xfl0ud'un peek'ine anlam veremediğini biliyorum ama Xfl0ud Imor'un attığı flash'a güvenip çıkıyor. Harn bu flash'a kör olmayınca Xfl0ud da düşüyor. Atılan o flash'lar Flowers tarafını kör etmiyor. Haliyle Harn da iki kişiyi kolayca düşürmüş. Burada Harn'ın oyununa değineceğim. İlk önce tuvalete smoklamış ve oradan da Flowers'tan short'a açı almış. Skor 9-2. EF'nin kırılma roundlarından biri. EF force'luyor ve B'ye execute atıyor. XANtares Monster'dan 2 kişi düşürüyor. Dreamer da 2 kişi düşürüyor. Xfl0ud takasını alıyor. Durum 2v2'ye geliyor. Voivoda save'lemeye karar veriyor ve el EF'ye geliyor. EF bu round'dan sonra çok iyi hücum ederek durum 9-6'ya kadar getiriyor. Gelelim ikinci yarının ilk rounduna. Durum 9-6. EF 4 kişiyle B'yi tutuyor. 1 kişi de A'da. Voivoda da B hücumu için Dreamer'ın A oyunu yapmasını bekliyor. Dreamer A'da XANTARES'e vurunca EF rotate atıyor. Rotate'de bir kişi daha vurunca Dreamer, Voivoda B'ye hücum ediyor ve eli kazanıyor. Skor 16. Eternal Fire eli force'luyor. Calyx B boost'tan harika wallbang ile ve XANTARES'in Dreamer'ı düşürmesiyle durum 5 ve 3'e geliyor ve eli de EF kazanıyor. Buradan sonra oyun 10'a 9'a kadar geliyor. Bu el EF için kritik çünkü bu roundu kazanırlarsa öne geçebilirler. Oksijen short tünelden Sandbags'e koşup çok hızlı bir şekilde Imor'u düşürüyor ve geri çekilip çeşme tarafına gidiyor. Oradan da XANTARES'i düşürünce EF save'e gidiyor. Round'da Voivoda'ya gidiyor. Kritik bir round'a geçiyoruz. Durum 11-9. Voivoda B'ye execute deniyor ve EF iyi savunmasıyla durumu 1 ve 3'e kadar getiriyor. Sona kalan Red Star Pit'teki Xfl0ud'u ve Graffiti'deki Mayer'ı düşürüp 1 ve 1'e getiriyor durumu. Imor'un Monster'dan geldiğini düşünüp Jungle'dan A'ya koşuyor fakat imorr Heaven'da. Red Star'ın koşma sesini duyuyor. Red Star da hızlı bir şekilde A'ya plant alıyor ve Long'a doğru koşuyor. Imor Red Star'ı Long'a giderken son anda görüp vuramıyor ve Red Star Long'dan tuvalete koşuyor. Imor fake verse de Red Star tuvaletten Imor'u vurup ele alıyor. Buradan sonra da maç 14-9'a kadar geliyor. Oksijen yine aynı oyunu yapıp Sandbags hızlı oynasa da Mayer bu sefer Oksijen'i avlıyor. 4 kişiyle yavaş A oyunu deniyor Voivoda. XANtares ve Calyx'in iyi savunmasıyla el EF'ye geliyor. EF için kritik ve maçı kazanabileceği bir rounda geçiyoruz. Skor 14-13. Voivoda kaybederse Eko'ya düşecek. 20 saniye kala Voivoda B'ye execute atıyor. Xfl0ud 2 kill, XANtares de 1 kill çıkarınca durum 2 ve 3'e geliyor. Sona kalan Harm ve Red Star XANtares ile Calyx'i düşürünce Durum 1 ve 2'ye geliyor ve imorr da düşüyor. Eli Voyvoda kazanıyor. Skor 15-13. Voyvoda yavaş bir oyun yapıyor. Xfl0ud ve Calyx'in harika savunmasıyla LF geliyor. Şimdi geliyoruz maçın son rounduna, yani 15-14. EF alırsa eli maç uzayacak. Voyvoda alırsa maçı kazanacak ve kapalı eleme şansını sürdürecek. Xantares long tuvalet tarafında düşüyor ve Voyvoda yavaş A hücumu gerçekleştiriyor. Voyvoda long'dan yerleşip imorr'a timing atıyor ve yakalıyor. Calyx de tek kalınca o da düşüyor ve A açılıyor. Sona kalan Mayer ve Xfl0ud iyi retake denemesinde bulunsa da eli Voyvoda kazanıyor ve maçın galibi de oluyorlar. Son roundda imorr'un jump throw çalışmamış. Burada oyun bozukluğu biraz da. Şanssızlık diyelim. Yenebilirmişiz bu maçı. Sağlık olsun. Önemli olan Blast Major elemeleri. Bu maçların hepsi bize güzel bir tecrübe olmuş olsun ve Blast elemelerini iyi bir şekilde oynayalım. Analizimi beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.